Soru. Şimdi hormon ve bezlerle ilgili yine bir soru. Yukarıdaki ifadede boşluklar doldurulduğunda hangi seçenek dışarıda kalır? Hormonlar hangi, neler hormonlar üretiyordu? İç salgı bezleri hormon üretiyordu. Hormonlar e, nasıl maddelerdi? Kimyasal maddelerdi, yani kimyasal salgılardı. Bu salgılar e, ne yoluyla vücut organlarına taşınıyordu? Tabii ki kan yoluyla taşınıyor. Şimdi boşlukları dolduralım. Hormonları üreten yapılara biz ne diyoruz? İç salgı bezleri diyoruz. İç salgı. Peki ürettikleri uyarıcı salgılara, yani o kimyasal maddeye biz ne diyoruz? Hormon diyoruz. Hormon. Bu salgılar ne yoluyla vücut organlarına taşınır? Kan yoluyla vücut organlarına taşınır. Şimdi dışarıda kalan A şıkkı olan sinir sistemi boşluğun dışında kalır. Bir diğer soru. Şimdi bir bilim adamı kuşun beyinciğini çıkararak bir araştırma yapmaktadır. Bu bilim adamı kuşun hangi davranışını gerçekleştirmediğini ispat etmektedir. Şimdi siz bir kuşun, bir canlının beyinciğini çıkarırsanız o e, canlıda dengesizlik yaşar. Yani o canlı hareketlerini kontrol edemez. Bir dengesizlik yaşar. O yüzden şıklarda biz denge ile ilgili bir şık bulmamız lazım. Bakıyorum A şıkkı besin yiyemediğini, B sesleri duyamadı, C kalbini atamadı, D dengeli uçamadı. Dengeyle ilgili daima beyincik gördüğünüzde aklınıza ilk gelecek şey denge olsun. Bir sonraki soru. yirmi üç yaşındayım ama yaşıtlarımdan oldukça kısa boyluyum. Acaba ergenlik döneminde hangi bezim yeterince çalışmamıştır? Boyun kısa olması, çok kısa olması ya da çok uzun olması neyle ilgili? Ee, hipofiz bezinin salgıladığı büyüme hormonu ile ilgili bir şey. Şimdi bakıyoruz bu hormon, e, bu bez hangi bez olabilir? Tabii ki hipofiz bezi olabilir. Evet. Yukarıda verilen bo e, boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Vücudumuzun dışarıdan gelen ışık, ses gibi bir uyarıda ani ve hızlı bir hareketle nokta nokta göstermesine refleks denir. Şimdi refleks neydi? Aslında tanımını sormuş. Refleks dışarıdan gelen uyartılara karşı, yani bu uyartılar sestir, ısıdır, ışıktır. Ee, bu uyartılara karşı anlık tepki göstermesi durumudur. Yani boşluğa tepki gelmesi gerekiyor.
Hemen. Evet, bir sonraki sorumuz, aşağıdaki sistemlerden hangisi vücuttaki sistemlerin düzenli ve birbiriyle uyumlu çalışmasını sağlar? Konu anlatım videosunda ne demiştim? Denetleyici ve düzenleyici sistemler vücuttaki organların ve sistemlerin birbiriyle uyumlu çalışmasını sağlayan sistemdir. Cevabımız Bursa şıkkı olmuş oluyor. Bir sonraki soruya hemen geçelim. Aşağıda verilenlerden hangisi merkezi sinir sistemi organlarından değildir? Merkezi sinir sistemlerimiz neydi? Beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanıydı. Şimdi bakalım şıklarda bunların dışında kalan omurga. Omurga sırtımızda bulunan bir yapı. Hemen bir sonraki soru. Bir güvercinin aşağıdaki organlardan hangisi çıkartıldığında güvercin dengesini sağlayamaz? Haliyle dengeyle ilgili bir şey olduğu için aklınıza ne gelecek? Hemen beyincik gelmesi gerekiyor. Aşağıda verilen sinir sistemi organı görev eşle, eşlemelerinden hangisi yanlıştır? A şıkkı beyin, öğrenme, hafıza, düşünme, hayal kurma gibi olayları denetler. Evet, doğru. Şöyle. Evet. Bir diğer e, şıkkımız omurilik. Omurilik e, refleksleri mi denetler? Evet, omurilik refleksleri aynı zamanda beyin ve organların e, arasındaki bağlantıyı sağlıyordu. Doğru. C şıkkı beyincik görmeyle ilgili bir durumu kontrol ediyor? Hayır, beyincik denge yani kol ve bacak koordinasyonunu, uyumunu sağlıyor. Bu yüzden görme olayı duyu organları ile ilgili bir durum olduğu için duyu organlarının kontrolü kimdeydi? Beyinde olduğu için beyincikle ilgili verilen e, şıkkımız yanlış şık oluyor. Yine D şıkkını da okuyalım. D şıkkında omurilik soğanı öksürme, hapşırma yani istemsiz davranışları kontrol eder. Evet, istemsiz davranışları kontrol ediyor. Yolda yürürken kendisine doğru bir arabanın hızla gelmekte olduğunu fark eden bir çocuğun kanında aşağıdaki hormonlardan hangisinde ani bir artış olur? Yani üzerinize bir araba geliyor ya da bir köpek sizi kovalıyorsa ne olur? Ani bir korkuya kapılır, yani ani bir heyecan, korku oluşur. Bu durumda e, böbrek üstü beziniz hangi hormonu salgılar? Adrenalin hormonu salgılar. Cevap şıkkımız Adana. Hemen bir sonraki soru.
Vücudumuzda artan kan şekerini düşüren hormon aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi vücuttaki kan şekerinin den- dengelenmesini sağlayan e, bezimiz hangisidir? Pankreas. Pankreas bunu nasıl sağlardı? Salgıladığı insülin ve glikagon hormonlarıyla sağlıyordu. Şimdi aklınızda kalsın diye konu anlatım videosunda da anlatmıştım. İnsülin kan şekerini indirir. İndirir. Glikagon kaldırmaktan hatırlayın. Evet, biraz e, garip gelebilir ama şu kelimeyle uyumlu olsun diye kaldırmaktan hatırlayabilirsiniz. Demek ki vücudumuzda artan kan şekerimiz yükselmişse bunun dengeye gelmesi için yani inmesi lazım. Bunu kim indirir? Tabii ki insülin indirir. Hemen bir sonraki soru. Evet, şu yandaki şekil aslında soruyla ilgili, e, soruyla bir ilgisi yok. Bunu ben e, guatr hastalığını anlatabilmek için e, buraya ekledim. Şimdi e, iyot eksikliğinde ortaya çıkan hastalık hangisidir? Şimdi e, arkadaşlar, eğer vücutta e, iyot bir mineraldir. Eğer vücut bu minerali e, yeterli miktarda almamışsa e, tiroid beziniz, tiroid beziniz tiroksin hormonunu iyi bir şekilde salgılayamaz. Salgılayamadığı için tiroid bezinin işleyişinde bazı olumsuzluklar yaşanır. E, bu olumsuzluk ileri safhaya gelirse guatr dediğimiz bir hastalığa neden oluyor. E, bu hastalık boyunda şişme şeklinde oluşur. Şekilde de görüyorsunuz. Demek ki hangi hastalığa neden oluyor? Guatr hastalığına neden oluyor. Aşağıdakilerden hangisi doğuştan gelen reflekse örnek verilebilir? Refleks olayları dışarıda e, işte dışarıdaki uyartılara karşı uyartılar neydi? Ses, ışık, ısı gibi uyartılardı. Bunlara karşı vücudun anlık tepki göstermesi, yani ani tepki göstermesi durumuydu. Biz refleksleri e, kaça ayırmıştık? Refleksleri omurilik kontrol ederdi. Refleksleri biz kaça ayırdık? Doğuştan kazanılan ve sonradan kazanılan refleksler olmak üzere biz ikiye ayırmıştık. Şimdi e, soruda bize doğuştan gelen, yani kalıtsal bir refleks olduğunu soruyor. Şimdi dans etmek so, e, sonradan kazanılan bir refleks. Bisiklete binmek aynı şekilde sonradan kazanılan bir refleks.
D şıkkına bakacak olursak limonu görünce ağzın sulanması da sonradan kazanılan bir refleks olduğu için bunlar e, e, haliyle cevabımız olmuyor. C şıkkına bakacak olursak bebeğin emme refleksi doğuştan kazanılan bir reflekstir. Demek ki cevabımız C şıkkı. Hemen bir sonraki soru. Refleks davranışlarımızı yöneten omurilik aşağıdaki yapıların hangisi tarafından dış etkenlerden korunur? Yani size diyor ki omurilik nerede bulunur? Omurilik sırtımızda e, omurga e, tarafından korunur. Haliyle omurga sırt bölgesinde bulunduğu için omurga tarafından korunmuş olur. Evet. E, dersimizin sonuna gelmiş olduk bu sayede. E, dinlediğiniz için teşekkürler.